Clash Royale oynuyoruz. 8638 kupayız. Destemiz de bu şekilde. Büyücü, iskelet ordusu evrimli. Elektromuz var. Elit seviye. Hadi başlayalım. Juan Max. Şimdi şunu atacağım. Evrimim dönsün. Onlara vursun istemedim. Şöyle yapalım. Oraya bir şey atarsa çarpmadır matmadır. Koş abi sen. Madem engelledin biraz iksir harca. Çok güzel. 14 seviye ne ya? Bu arada iksirimiz doldu. Bence elektroyu da atabiliriz ya. Tamam. Çok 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 iksir kaybettik ya. Şimdi bizi çok fena zorlayacak. Tamam, o öldü. Oncacık iskelete de top atmayacaktır. Alev topu. Şimdi topa anti ama şey var. Domuz binici attı. Sen şöyle gel. Kaçırdı mı? Kaçırdı. Tuttu pardon. Vurmasın ya. Heh, çok iyi. Tam güzel. Daha saldırmayacağım. Güzel. Şimdi bunu şöyle atacağım abi. Şu büyücüyü de arkasına yetiştirmem lazım. Çünkü uzaktan vurmak dışında başka çarem yok. Çok vuruyor ya. Ben atağa çıkmam lazım. Şu ölsün abi. Vurma onları hiç. Şöyle yapacağız. Çok kötü oldu. Bu çok kötü oldu ya. Var ya bu berbat oldu gerçekten. Bak arkasına onun şey atar mı? Bilmiyorum ya. Of. Köprüden çıkacağım. Köprüden çıkacağım. Arkasına da şunu atacağım. Mega şövalye at. Ok atalım. Aa, yanlış attım. Ya Allah cezanı <laughs> vermesin ya. O da isabet etmedi. Ben bu maçı kaybettim arkadaşlar.
Abi çok saçma ya. Bu seviyelim. Nefret ediyorum senden be. Mega Şövalye. Harbiden çok nefret ediyorum senden. Abi bu seviyelerde herkes Mega Şövalye oynar ya. Başka kart mı yok? Bak bir sürü. Burada bir sürü kart var ya. Bunlar ne işe yarıyor abi? Bu kadardı arkadaşlar. <laughs> Bay bay.